Oha, ilk defa oha acayip yakışmış ha. Ha, burada oha. Sonra güzel güzel yine fotoğraflarını çekiyorum. Bak bunlar gitmeyecek belli değil. Şöyle böyle her birini
Motor yapıyoruz. Bir motor kalmış, bu da tamam. Senin gibi eleman olsun var ya. Yeminle borcum olsun.
Ne yapıyorsun usta?
Yağı buradan koyuyorum ya, dolduruyorum.
Yağı nereden koyuyorsun? Şaka. En fazla yağ. Ya senin elinin uğrunu ya.
Niye sürekli lan? Bak şu an çekti, hava almadı için çekmiyor böyle.
Arkadaşlar babamı aradım. Gitmiş jantları takmış. Biz de gidiyoruz şimdi jantlarımızı görmeye. Ön iki lastik patlaktı. Şuraya hemen fotoğrafını koyuyorum. Story'de bunu paylaşmıştım. 2025 model yeni makyajlı Honda Civic'le yan yana koymuştuk. Patlaktı lastikler. Babam onları şişirmiş, sanayiye gitmiş. Bizim güzel jantlarımızı takmış. Size de sürpriz olsun diye söylememiştim. Geldi jantlarımız. Şimdi size gidelim bir jantlarımızı görelim bakalım. Bence süper olmuştur ya. Ama o jantlarla biraz arabayı basmam gerekebilir. Göreceğiz bakalım. Oha, ilk defa oha acayip yakışmış ha. Ben de şu an yeni görüyorum. Sizle beraber görüyorum yemin ederim. Uf, arkası niye o kadar basık? Çok güzel olmuş. Yana yüklendi diye herhalde arkaya. Ana çok güzel olmuş. Ana bayıldım. Harbi bayıldım. Ok gibi duruyor araba. Ne bu ya? Çok iyi. Hadi gideyim bakayım, bir ses mes geliyormuş, onları çözelim. Takıldı. Bağım gidiyor. Bak şurası o kadar yüksek değil. Şu an şeyden dolayı. Yani şöyle. Bak oturmuş hali böyle. Biraz daha basmak ister. Güzel olmuş ama beğendim. Bak şöyle biraz da aynen şu şekil şöyle basık oldu mu daha da güzel. Ama abi lastikte et yok. İnşallah babam bu arabayı parçalamaz. Eyvah eyvah. Güzel olmuş ama beğendim. Arkadaşlar Mert geldi. Mert sağ olsun beni bu ızdıraptan kurtardı. Pandizotları bu arkadaşı kilitliyorum. O da diğer bakaritlerini bana kilitleyecek. Adam nasıl konuşuyor? Sökmeye çalışıyoruz. Kral biraz söktü. Ama şurada bir tane vidamız kaldı. Bu vidayı ben çeviremiyorum. Bu makine de çeviriyor, içeriye geri kaçırıyor.
İstiyorsan bir bakayım abi.
Şerefsizin video açıldı diye çıktı. Bak sıfır şaka söylüyorum. Video açıldı çıktı abi. Bu iş böyledir ya. Al çıktı. Kanka sende. Aa tak diye aldı. Dur yavaş yavaş, sakin ol, sakin ol. Sakin ol kovboy. Aha bu. Aa bezini de al kanka. <laughs> İçine bez de koymuşlar yalıtım yapsın diye. Renci bilmiyorum tam olarak olayını. Arkadaşlar siz de bakın buradan söylersiniz ne kadar iyi ne kadar kötü. Neyse şunları bir değiştirelim. Bu oldu. Bu oldu. Akşam olmadan şunları halledelim. Arabamız yeni bir görünüme kavuşsun.
Arkadaşlar şimdi size finali gösteriyorum. İki tarafında şeylerini değiştirdik. Kanka yemin ederim araba bir garip geliyor ya. Direkler ne kadar farklıymış ya. Alışmışım ya öbür türlüsüne. Bak şöyle bakıyorum. Farklı yani. Ben böyle seviyorum abi. Benim işte arkada sana anlattım ya kanka. Burada işte pandizot vardı. Ses sistemleri gözüküyordu. Sevmiyorum.
Ha.
Güzel gözükmüyor bence. Ha, eğer ki hakkını vereceksen sen yaparsın.
Aynen, ben hakkını vereceğim abi ya.
Aa bak.
Ben çaldırma abi.
Şimdi seninkilere bakalım.
Maliyeden çıkma araba.
Ne maliyesi?
Devlet şey.
Allah Allah.
Haca gittik geldik. Aha daha ya söyle.
Hadi canım. Ya yok be, kolpadır bu.
Vallahi adam öyle dedi. Maliyeden alma dedi adam.
Harbi misin?
Ha? Devlet arabası dedi bana. Yani eskiden öyleymiş.
1998 tarihine. Kanka çok temiz ama ya.
Ha? Ben adamın yalancısıyım abi.
Sen düşün yani, çok temiz geldi. Bilmiyorum, belki de doğrudur yani. Hiç bu kadar eski bir sticker görmedim bir yerde.
Yani.
Arkadaşlar herkese selamlar. Az önce Kareli ile beraberdik. Bugün şeye geldim. Bu şu an C3'teyiz, test arabamız. Bak şöyle göstereyim. Bunun da videosu kanalda var. Bu test arabasıyla geldik Aksaray'a şimdi. Aksaray'dan benim Honda Civic'e kristal stop alacağız. 7750 lira.
Yes.
Piyasasından uygun. Geldik onu alacağız. Parçamızı alalım, gelelim falanım filanım gidelim, göstereyim hemen size. Kanka nasıl?
Güzel. Sana.
Çok güzel parlıyor bu arada.
Ampul de var içinde.
Ha, burada mı? Oha.
Diyadem alsana buradan.
Sinyal var başka? Sinyalden başka var mı? Bak tertemiz abi.
Diyadem varsa al.
Parıl parıl valla.
Duydun mu?
Sorayım bakayım.
Kimse görmeden.
Diyadem varsa.
Kimse görmeden.
Sorayım.
Kimse görmeden.
Arkadaşlar şimdi sanayiye gidiyoruz. Arabanın frenler, baltalar, diskler bittiği için şimdi onlar değişecek bak. Frene basmayınca böyle civciv ötüyor. Videoyu açtık ya kesildi. Ha geldi. Bam davlumbaz da almış. Bu arabayı alan kişi çok dua edecek yemin ederim. Büyük dua edecek bize. Komple davlumbaz. Nerede bizim şeyler? Diskleri çıkarttınız mı? Diskimiz, balatamız. Bu komple değişecek. Davlumbazları takarız değil mi bugün? Ben şimdi bir yardım edeyim de. Kutu açılışı böyle. Hemen şöyle yırtayım. Tertemiz disk. Bak eti var. Bizim diskte hiç et met bulamaz. Bu da balatamız. İyisi bu dediler. Diskin de iyisi bu dediler. Herkes bunu kullanıyor dediler. Böyle aldık. Ha, bizim diskin de hali bu.
Tertemiz gözükür. Jantın içinde de temiz parlar. Adamlar bile demiştir. Bunu biz yıllardır satamadık, elimizde kalmıştı. İyi biri aldı demiştir yani. Adamlar dua etmiştir ha sana. <laughs> Hiç tepki de vermiyor. Sinirli. Uzun sürdü çünkü davlumbazı oturtması. Vidalar falan yoktu. Yani diskleri takmak sökmek daha kolaydı. Ya Honda sen bilmiyorum. İnanılmaz bir arabası. Her şeyin sıfırlanıyor. Çok ilginç. Ellerim de böyle bu arada. Çalışmadı demesinler. Şimdi disklerin bittiğini nereden anlayacaksınız? Hop bak buradan. Bak şimdi şöyle baktın ya. Elini attın. Bak şurada bir çıkıntı var, görüyor musun? Bir de aynı şekilde bak şuralara bak. Çıkıntı var. Bu artık diskin etinin kalmadığı, diskin değiştirmek zorunda kaldığın anlamına geliyor. Eğer ki diskin yüzeyi yamuksa, işte hafif bir yamukluk varsa, artık yüzeyinde ufak çatlamalar falan varsa, torna kurtaracak düzeydeyse işte tornayla halloluyor. Ama benimki kurtarmıyordu. Gördüğün gibi bak artık yuva yapmış yani yer yapmış. Et kalmamıştı. Böyle bunlar yenisiyle değiştirildi. Yani yenileri takıldı. Bak artık nerede? Bak çatlağı görüyor musun? Eğer çatlak varsa torna da kurtarmaz da hani çok kılcal çatlaklardan bahsettim. Bak bu zaten falso. Bak şunlar artık çene yapmış. Yani diskin bittiğini biraz daha gitsem zaten atıyorum şöyle 3-5 bin kilometre. Diskin artık o içindeki şu kanallara ulaşacağım demek neredeyse. Değişti. Takıldı. Davlumbazlar da takıldı. Aksta ufak bir kırık yırtık vardı. Onlar yapıldı. Bak şuradaki baltalar fena değilmiş ama bitmiş yani de. Fena değilmiş yine. Belki hani değiştirilmek lazım da. Normal olsa bir 3-5 bin gidermiş ya ses.
Yok! Abicim beni bir bırak!
Süre ama bu şekilde arabanın frenleri tutmaz. Onu da söylemiş olayım yani. Yavaş anam. Dur. Tamam, niye kapanmadı? Eğer açılmazsa, telmel atarsa kapalı kalır diye ben şu an deniyorum. Gittiler, bir şey yapmıyorlar da şu an açık.
Çekmiyor ki.
Çekmiyor mu? Ha, iyi ki binmişim arkaya bak. Tel burada kaldı. Bak şurada boşluk var. Dur dur açacağım ben elle, dur. Ben açarım, içerideyim ben. Yavaş kapat bak, canım acıyor. Hı. Şu an hiç kapatmıyor. Yok, çekili kaldı. Çekili kaldığı için çekmez zaten.
Çekme abi, çekme abi şimdi.
Yok sen bir ileriye atacaksın.
Heh, oldu mu?
Nerede? Maviyi bir ileri at. Kapat. Ha, kapandı. Alınmazlar takıldı bak ne güzel parlıyor harbi ha. Frenleri denedik, ben birazcık pompaladım, bir şeyler yaptım. Ben alıştırdım bayağı. Öyle yok değil de yani. Zamanla alışacak, daha da iyisi olacak. Boya faciasını da şimdi yeri gelmişken size anlatayım. Bu video otoparktan aracı teslim alırken çektiğim bir video. Yani aslında biraz daha ben işkillendim ama aracın kirli olmasından dolayıdır vesaire diyerek hani üzerini kapatmak istedim ama az çok bildiğim bir şey olduğu için de ben yine de videoyu aldım. Sonrasında zaten serüven başlıyor. Ben hemen akşamına arabayı güzelce yıkıyorum, temizliyorum. Kontrol ediyorum, boyalarda farklar var. Sonra güzel güzel yine fotoğraflarını çekiyorum. Bak bunlar gitmeyecek, belli değil, şöyle böyle her birini anlatmaya çalışıyorum. Ertesi gün oluyor, her şeyi yine anlatıyorum, Detaylarını veriyorum ama kimsenin umurunda değil. Boyacı yaptı demekten başka hiçbir cevap da alamadım. Tamam evet boyacının hatası ama hiçbir usta da mı demedi. Yani ben bu boyayı atıyorum da ya ben kör müyüm? Bu arabanın boyası bu değil. Bir kapı siyah, bir kapı gri, bir kapı füme. Bunu yapsam ben kendime yakıştıramam. Bir de biz bu adama böyle teslim edeceğiz demek yakışmaması lazımdı. Bir de bunu yapan yer arkadaşlar çokça bildiğiniz meşhur insanların birlikte gittikleri ve bol bol paylaştığı yerler. Boyacı izleye geziniyorlar, usta izleye geziniyorlar ama zaten videonun ilerleyen dakikalarında arabanın renk tonundaki farkı siz de anlayacaksınız. En azından macun görüntüsü kapandı ama bu sefer insanlar dalga geçmeye başladı. Abi bu araba change mi, ekleme araba mı aldın falan diye. Günün sonunda kafamda arabayı komple boyatmak var ama şu anlık ne olur bilmiyorum. Sıfır jant lastiğinden kornasına kadar bu arabadaki her şeyi birebir olarak değiştirdim. Değişmeyen birçok şeyi de videonun ilerleyen dakikalarında değiştireceğim. Zaten neden benim bahsettiğimi videonun bir dakika sonrasında anlayacaksınız. Mahallemizin hızlı gençleri Honda ile beraber fotoğraf çekilmek istiyorlardı. Bir süredir de epey yazıyorlardı, Honda'ya not bırakıyorlardı. Video koyulmak istedikleri için 2 saniye hemen onları da buraya koymuş olayım.
Niye ortam?
Arkadaşlar motor söküyoruz.
Motor yapıyoruz Honda'ya.
Honda'ya ne yapıyoruz?
Motor yapıyoruz.
Hayırlı olsun, artık bir motor masrafı da.
Bir motor kalmıştı, o da tamam işte.
Bir motor kalmıştı, kaporta boyandı. Bir motor kalmıştı, artık motor da yapılıyor.
Alıcısını.
Videoyu beğenin olur mu? Bol bol videoyu beğenin, yorum atın. <laughs> Destek olun bana. <laughs> Neyse başlayalım bakalım ne çıkacak.
Ya Allah bismillah.
Arkadaşlar çok korkuyordum belki arabanın jantlarını falan çalarlar diye. Araba yerinde duruyor, sıkıntı yok. Motor yok sadece. İkinci günden selamlar. Şimdi gittim benzinlikten form doldurdum, benzin aldık.
Zımpara ver şuradan. Zımparayı biliyorsun sen zaten.
Zımparayı biliyorsun artık değil mi? Neyse şimdi bunu temizleyeceğiz. Sonra da toplayacağız. Parçaları dün aldık.
3 gün sonra bitirir.
Nerede parçalar?
Arabanın içinde.
Parçalar arabanın içinde güzelce temizlendi. Parçaları göstereceğim birazdan.
Ulan senin gibi eleman olsun var ya. 50 trilyon borcum olsun ya. Şu var ya pırıl pırıl lan.
Ya.
Yemin ediyorum var ya sen tam sanayi tamirci olsaydın sen var ya, yemin ediyorum var ya bütün esnaflar, çoğu esnaflar kapatırdı, ben sana söyleyeyim mi?
Bak bunlara bak. Nazarın değdi. <laughs> Elimden düştü, nazarın değdi ya.
Vallahi esnaf kapatırdı.
Ama tertemiz abi.
Tertemiz. Baran görüyor mu Baran? Utan.
Sen çırak işini alacağım.
Oğlum şuna baksana lan, pırıl pırıl yapmış lan. Bu var ya bunu yanlış yerlerde meslek seçmiş, ben sana söyleyeyim mi? Bunun var ya asıl olacağı yer nere biliyor musun? Sanayi sanayi. Bütün herkes buna gelir daha. Herkes buna gelir. Başka yere gitmezlerdi.
Abi temiz yapacaksın işini. Bak çil çil. İyi sert düşmedi ya.
Gel sana 100 bin lira maaş her ay. Artı sigorta.
100 bine mi? Çalışmam 100 bine.
100 bin lira maaş artı sigorta. Niye lan çırak olarak geliyorum bir tane.
Sen beni köpek gibi çalıştırırsın. Sen şimdi gördün bir de şey de diyemem. Abi ben anlamıyorum falan da diyemem şimdi.
Şanzıman söktürürüm buna bol bol.
Bol bol yaptırırsın sen işi.
Gel şunu da sil, gel buraya koy. Al.
Ver.
Şöyle sil. Sen tertemiz olmuş.
Bak şimdi bunu boyayacağım ya.
Senin baban da mı tamirci?
Babam kaptandı be. Biz deniz işinden anlıyoruz.
Daha ne kaldı geriye?
Vallahi motor da yaptım. Alt takım sökebiliyorum. Amasör mamasör onları zaten yapabiliyoruz.
Baskı baltayı da değişti.
Baskı balta yapabiliyoruz.
Tamam da ne kaldı?
Ön takım işte aks max onlar değişebiliyor. Körük falan zaten değişebiliyor.
Ben sana bu arabayla...
Balata fren balatasını zaten 18 yaşında kendim YouTube'dan video izleyerek yapmıştım. Ben anlattım mı onu? i20'ninkileri kendimiz değiştirdik. Bayağı bildiğin fren balatalarını çocuklarla beraber değiştirdik. O kolaydı. 18 yaşındayız, ilk arabam. 18,5'ta da Egea'm var.
Hı.
Egea ile yolda kaldık. Kasisten geçiyorum abi. Arka tekerden zonk zonk ses geliyor. Fren ayağımın altından gitti. Arka kampana dağılmış. Gittim kampanayı topladım. Çocuklarla kenara çektik. Atalar sahili, şimdi Opet var orada. Atalar sahile çektik.
Valla.
Yanımızda kızlar falan da var. Gidin dedik bir kahve için bizden. Gittik çocuklarla beraber açtık YouTube videosunu. Kampana nasıl bir şeymiş. Önce bir onu öğrendik. Hayatımızda görmedik ki kampana.
Kaç sene önce?
7 sene önce falan işte.
Tamam benim Tamam 7.
Kampananın nasıl olduğunu öğrenmeye çalıştık. Koyduk böyle videoyu. Ha, kampana buymuş. Elimizde ne malzeme var? Bunlar var. Topla topla Allah topla. Yarım saat bir saat uğraştık, ona topladık. Sonra baktık ayar tam olmadı. Yani el freni çekiyoruz tutmuyor. Gittik bir sağa yanlıyoruz bir sola yanlıyoruz. Sonra geri geliyor, tekeri bir daha söküyoruz, bir daha kampanaya ayar yapıyoruz.
Yok artık. Helal olsun valla.
Kur'an çarpsın teker teker kampanaya ayar yaptık. Bir de o bir tane şey var ya ortada.
Cır cır.
İki tarafı açıyor.
Tamam.
Onunla beraber itmesiyle ayar yaptık. El freni çektiğinde ikisi de eşit tutuyordu. Onu bir ayarladık. Arkadaşlar şimdi Honda'nın üst kapağı orada birazcık taşla falan temizledim üstünü. Burası sarıydı. Şimdi kalan yerleri de boya güzel olsun diye üzerinden şöyle bir zımpara alıyorum. Nasıl oldu?
10 numara daha ne olacak? Mükemmel. Çevir onu.
Ha? Çok güzel aldım bence. Temiz aldım.
Mükemmel olur.
Pis yapmaz gibi. Aha orayı çek, orayı, orayı, orayı. Şu an bir deneme yapıyoruz. Arkadan kaldırıp dükkanın içinde forklift gibi çevireceğiz ama. Yok, sakat iş yapıyoruz.
Orada gitsene, nereye götürüyor o zaman? Buraya o tarafa gideceğim.
Oraya doğru gideceğim. Sen bu tarafa mı itelim istiyorsun?
Evet.
Kayar kayar Baran, dur dur kayıyor.
Değil.
Şey. Ha vazgeçtim. Bu düşecek, düşecek bu araba.
Dur bakalım. Ha. Hadi. Tamam.
Çarpacak.
Tamam. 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 Tamam.
Oğlum ben öbür türlü anladım. Ben bunu böyle arkayı böyle vereceğiz. Kafa dışarıya bakacak anladım.
Ya kafasını öyle döndüreceğiz.
Evet.
Yok artık yani. Nasıl yapacağız onu dükkan içinde?
Lan işte aslında onu yapacaktık. Buraya doğru çekecektik.
Ya git.
Ben ona uğraştım.
Böyle döndürecektik arabayı.
Böyle çekecektik. Araba böyle dönecekti. Sonra bir yeri böyle kapatacaklar.
Ya biri git buradan ya.
Motordan sökülen her parçayı sizi sıkmamak için teker teker göstermiyorum ama gerçekten de motorun sivaplarını, üst kapağını çok güzel bir şekilde temizledik ve işlemlere başladık. Gömleklerin içerisinde herhangi bir çizik ya da parçalanma olmadığı için biz güzel bir şekilde mumladık. Yani sanayi tabiri olarak mumlama olarak geçiyor. Güzel bir şekilde temizlendi. Gömlekler güzelce cilalandı. Yani herhangi bir çizik yok ve artık yağ yakmaya devam etmeyecek.
Usta ne yapıyorsun şimdi ya?
Normalde 1000 kilometrede 3 litre yağ yakıyordu. Ne yapıyorsun usta?
Yağı buradan koyuyorum böyle dolduruyorum.
Yağı nereden koyuyorsun? Şaka. Mantıklı abi. Temizlensin, yağlansın. Niye ilk çalıştığında da hem yağlamaya uğraşmasın? Tertemiz olsun. Mantıklı.
4 alıyor zaten, ben biliyorum onu.
Yağ filtresini yanlış almışız. Onun yenisini aldık, düzelttik. Pistonlar takıldı. Üzerine şimdi yağ koyuluyor. Sivap ayarı yapılmadı. Bujilerimizi değiştirdik. Şurada ateşleme bobinlerinin olduğu yer bak, şu buji yuvası. Tüm kablolarını yerine taktık. Tüpünü müpünü her şeyini bağladık. Bak gaz kelebeğini, ana ben bunu temizleyecektim. Baran sen bana bez vermedin değil mi? Ustam da buraya bunları koydu. Gaz kelebeğimiz de bak leş gibi oldu ya. Bir şey diyeceğim, bunu sökseydik lan harbi. Çocuk doğru söylemiş. Neyse. Gaz kelebeği bayağı kirli ama.
Elimiz ama öyle zaten.
İçi bayağı kirli. Neyse onlar yapıldı. Başka ne yapıldı?
Vallahi.
Karteli boyadım. Takıldı.
Üst kapak boyadı.
Üst kapağı boyadım. Bak şurada çok da güzel de gözüküyor bak. Hop, üst kapak boyandı tertemiz. Öyle bir şeyler yettik. Bakalım şimdi devam. Okey mi? Yağını mı kontrol ediyorsun? Sıfıra sıfır motor yapıldı. Pistonlar için yerinden oynamıyordu. Tertemiz oldu pistonlar.
Ok var bir tane, gördün mü?
Gördüm he.
Heh, o da oraya geliyor. Tenteyi de görmüş o.
Şunu kapadım artık.
Heh. Şey, buraları kapatman sivop ayarı yapılacak zaten bu.
Arkadaşlar şimdi topladık.
Marşa basıyorum. Basın mı?
Dur bir dakika bir dakika. Şimdi topladık. İlk marşı vereceğiz. Bakalım çalışacak mı? Her şeyini topladık. Sadece kapak açık. Sivap ayarı sonra yapılacak.
Gaz vermeye gerek yok.
Gaz verme bakalım ne olacak. En fazla ya... Tamam marş takıldı, bir şey olmaz. Kapat bir daha aç. <laughs> Marş takıldı, bir şey olmaz. O önemli değil.
Elektrik mi?
Ya sen elinin uğrunu ya. He? Oh! <laughs> Kur'an çarpsın çalışıyor. Bak yağlama böyle oluyor işte. Tamam kapat kapat, çok sıçrıyor. Çok çok. Kapat abi, çok sıçrıyor.
Kanka su vermeye gerek var mı sence?
Saat gibi ha. Şşş, saat gibi.
Tamam daha var ya. Allah razı olsun.
Lan çiçek sen var ya büyük adamsın ha. Sen bunu yaptıysan abi senin de eline sağlık.
Evet.
Araba çalışı çok ilginç ya. Dediğimiz gibi sekmanlar çakıldı, sivap ayarı yapılacak.
Ben koydum onu.
Haricinde şu trigger kayışı değişti. Onun yerine oturtmaya uğraşıldı bayağı bir sente için. Onu da öğrendim. Videonun arasına koyarım zaten. Hiç ben şey diyordum, burayı hava filtresini bile koymadık. Dedik buradan işte benzin falan püskürtürüz. Ateşlemeyi böyle sağlarız. Çalışmaz zor olur falan da. Tek marş ve çok hızlı çalıştı bu abi. Bekliyor muydun böyle?
Çalışır abi, benzinli araba çalışır.
Oğlum çok mutlu oldum lan. Abi bir şey diyeceğim. Arabanın ciğerine kadar sök. Her şeyi yeniden taktık.
Yarım maaşta aldın.
Hortumların hepsi boştu. Bu motor nasıl bu kadar hızlı çalışabildi? Abi bir hani ne bileyim. Ha?
Parmine zorlandım zorlandım. Nazar etme, sus ya.
Maşallah maşallah püh.
Allah'a.
Maşallah.
Bunu kafama vuruyor.
Bilmiyorum ya, tamam. Hadi koyalım bunu da. Bak şunu bir göstersene nasıl boyamışım. Abi ne bu be?
Vallahi orijinal gibi duruyor yani. Sıfır gibi.
Senden tek ricam var, ne olur bunu düzgün tak, tamam mı? Bak hep lekeledin elini ya.
Takıyorum işte ya. Ama onu mecbur mu olacak? Tuttuk yardım et şöyle.
Bak sürtme. Hiçbir yere sürtme. Tek ricam bu.
Arkalar görünmüyor zaten de.
Çok iyi gidiyor. Oo motor. Şş, Eren abi.
Heh.
Motora bir bak.
Şimdi kendine geldi abi.
Öf. Öf. Abi elimizin değdiği yer güzel oluyor. Bak bunlara kadar temizledim ya. Şu parçalara kadar temizledim. Lan elini vurma onun.
Ama ya bir şey olmaz, o çıkıyor. Daha kurudu o. Bal ben yıkar onu.
Çok iyi oldu ya. Çok ilginç, bu araba bu kadar hızlı çalışması çok mutlu etti beni. Şimdi daha sübap ayarına belki gerek bile yok. Bu araba çok temiz çalışıyor abi.
Bana bez lazım. Benim
Onur,
Tam
bezimi ver.
araba çalışmadı lan.
yenisini alalım.
Şaka yapıyorsun.
Ha, marş verdik verdik çalışmadı. Kapağı takmadık diye herhalde.
Tabii canım.
O yüzden kapağı takıyoruz şimdi.
Kapağı takın tabii canım. Kapaksız araba mı çalışır?
Ya.
Yarım marşla çalıştı, yarım marş.
Yarım marşa çalıştı araba.
Çalışır da yağ atar dışarı, ne gerek var ya?
En fazla hatta ama çalıştığını öğrendik kanka.
Vay anasını, 2-4 tane cıvata takamadın yani. Tamam, ses var mıydı?
Çalıştı arabayı. Lan kağıt gibi lan sanki.
Bak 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 şimdi bak, hazır mısın?
Çalıştırmaya gidiyorsun ha.
Bak şimdi çalıştırıyorum.
Gel buraya gel.
Niye?
Tamam çalıştır hadi bakayım çalışacak mı bak.
Çalışacak tabii.
Sabaha kadar basabilirsin. Akü bitene kadar yolu var.
Şunlar diyor lan.
Arabayı yakacak ya.
Şeyleri takmadı bak.
Neyi yapmadı?
Motor tutmadı.
Bujileri takmadı.
Ya bujileri oğlum söylesene bujiyi takmadı daha diye ya.
Ben de bu niye burada elini koymuş?
Kro.
Sabaha kadar bas ya.
Ateşe bobini takmamış. Ya Erhan abi şuna rezil ettin bizi ya.
Sakın sakın silme buraları. Tamam.
Tamam mı? Taktın mı? Hadi. Bak şimdi. <laughs> Çok ilginç ya. Niye böyle ses yapıyor?
Burası küt, buraya çık, hava alıyor her yerde.
Ha o doğru doğru doğru.
Kapağı ne yaptın? Hadi kapağı söyle. Ne yaptın? Onu da bana bulamazsın. Sen temizledin. Neyi su etti lan?
Allah kahretmesin, nazarım değdi ya.
<laughs> Niye su etti?
Hadi buyur.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Hava alıyor ondan mı?
Hadi buyur.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol.
Allah hadi buyur.
Hava mı alıyor?
Vallahi bir yerden oranın harbiye bir yerden de hava alıyor sanki ha.
Bas.
Oğlum araba yanıyor lan.
Biliyorum. Oğlum biraz yavaş çalıştır, yavaş. Daha sekmanlar bir otursun yerine.
Oturdu be.
Tamam abi, yavaş çalıştır.
Kapağı vur kapağı.
Şu an çıkan duman bu arada mazot dumanı. Benzin mazotla yıkadığımız için yağ pislik şey yani üzerinde kaldı, onun dumanını atıyor. Zaten dedim ya şu kapağı falan ben temizledim diye.
Emiyor mu?
Bak. Tamam, demek ki su ayarı lazımmış arabaya. Ama şey rölantide çalışmıyor.
Bu kadar bir alakası yok. Lan hava alıyor görmüyor hava.
İsmet hava
Kapatıyor beni görmüyor. Niye çalışıyor böyle? Hava yaz veriyor. Fire gelmiyor. Hava atmıyor.
Tamam, bırak rölantide.
gaza mı geçti şimdi?
Bilmiyorum ki.
Şu an geçemez ki gaza. Geçemez.
Enjektörler şu an şey yapmıyor, çalışmıyor. Tık tık yapardı, yapmıyor.
Yapıyor.
Yapıyor mu?
Gaza geçemez. Nasıl geçecek gaza?
Gaza geçti o zaman. Bakayım mı hemen?
Sen bana açmadın ki gaza açsana.
Benzinde.
Evet.
Bir şey diyeceğim, gaz kapalıydı acaba gaz kapalı olduğu için gaza geçince mi istop etti?
He?
Gaz kapalıydı ya. Gaza geçince o yüzden mi istop etti?
Ha. Aynen gaz kapalı. O zaman şey egzozu yakaladı ya.
Bir daha bırak rölantiye.
Stop etmez. Stop etmez, enjeksiyonlu bu. Gaza geçti mi stop etmez. Geri atar şeyi.
Ya şu an tekte hava almadığı için tekme böyle.
Arkadaşlar Honda'dayız. Şimdi arabayı çalıştırdım. Bakalım ne yapacak. Ya bir tecrübeye çıkacağız aslında. Hani ne durumda? Gidişi, gelişi. Ben çünkü bildiğim için çıkıyoruz şimdi, bakalım ne olacak. Şimdi gaz pedalı sertleşmiş mesela.
Gaz pedalına bir şey yapmadık. Frene bir şey yapmadık. O neyse odur. Ben yerine söktüm taktım ama ayarını mı bozuk yoksa?
Yo, kötü bir şey yok şu an.
Yok yok. Bilmiyorum ayarında doku bir şey yok ama. Ama dolaş dedim. Niye? Dolaşıp bir şey yok ki. Neyine dolaşayım ben bunlarla?
Abi ama dolaşılır ya. Şu an güzel gidiyor.
Baskı balta yapmadın bir şey yapmadın dedi sanki. Dedim. Senteye kaydırmışsınız dedi. Scope ayarı bayağı sıkı dedi. Şeyi keşke mi yıkamasaydınız dedi. İnşallah bozmaz.
Distribütörü.
Onu güzel bir yıkadı içine böyle benzinle. Bir söktü bir şeysini.
Bolsa zaten şu an şey olurdu, belli olurdu.
Yok baktı yok dedi. İyi şanslı mısınız dedi. Kendi arabasını kim taktı yine düzelmedi. Kendi aynı bu arabadan geldi.
Ondan sonra onu yaptı, onu yaptı. Geri ayarladı, o ayarı yaptı.
Dur bakalım ben şöyle bir tecrübeye çıkayım. Sonra bitince size ben bir yorumlayayım bakayım nasıl olmuş. Bak şimdi bir çalışırsın bakalım egzozdan duman atacak mı? Yani normalde giderken atmıyor şu an. Ara ara böyle de pat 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 yap. Bu buhar. Bu yağmurlu. Ha bu buhar. Su buharı bu. Bak kokla. Anlayacaksın ne demek istediğimi. Yağ değil yani, kokmuyor.
Araba duman yok.
Duman yok, buhar o.
Hiçbir duman yok arabada.
Bildiğin tüplü arabanın şeyi. Bir de kış ya. Onun buharı. Nem kokuyor.
Aynen, hiçbir şey yok.
Oğlum gözünü sen suratını mı tuttun?
Gözümün içine şapak attı.
Lan elini tutacaksın, elini koklayacaksın.
Elimi tattım, çekirgene bir anda fırlattı oraya.
<laughs> İyi misin?
Yok bir şey yok, gözümün içine battı sadece.
<laughs> Lan ya. Bir şey aramıyorum abi. Bakıyorum arabayı zaten biz yağ yakmaması için yapmadık mı?
Nazar, nazar. Nazar etme arabaya.
Hayır maşallah canım, bakıyoruz. Kurtardık yakayı. Ha problem şundanmış. Şu kapak şey olduğunda, lan açmayayım bir anda da. Şu kapak tam sıkmıyormuş. Bu kapağın yenisi alındı. Tam sıkmadığı için de şey yapıyormuş. Buradan suyu atıyormuş. Buradan basıncı buraya tekrar geri veriyormuş. Araba harareti falan yükseliyormuş. Onu değiştirince problem çözüldü. Sizin de aklınızda olsun. Hararet yapan arabada ilk buna böyle bir bakın diyorlar radyatör kapağına.
Hasan. Aa fan açtı lan.
Ama o benim boyadığım yeri birazcık kirlettiler ama şöyle bakınca gene güzel boyalı duruyor da biraz kirlendi orası.
Enjektör dağıtıcıyı bozmuş.
<laughs> Olsun. Ben abi duramadı. Bir şey elindeki parça. Bir de şu parçayı şimdi bir daha boyayacağız da boya çok az kaldı. Bakayım yetecek mi? Tertemiz yapıyor o alet ya.
Çünkü sen kuruttuydun onu zaten.
Bak şimdi Asperox fırçayı da linkliyorum. Direkt tertemiz bir şekilde alıyor. Bak bak görüyor musun kiri? Bak şimdi mesela şurası. Gördün mü? Bayağı fark etti. Hop bak burayı da böyle yaptık. Şu an böyle oldu. Yani 0.5'e alınca kötü gözüküyor da güzelce boyadık yani bak. Gün bilmem kaç, ben de bilmiyorum artık. Yine geldik Honda'mıza. Bakalım şimdi bu arabayı benim garaja götüreceğiz. Hala sağlam mı onu öğrenmeye çalışıyoruz. Bakalım. Kapıları açtık. Klima kayışı takılmış. Bakalım çalışacak mı? Ne olacak? Ne yaşanacak? Yolda eve giderken gidecek mi? Gelecek mi? Bir yarım kontak verdim. Hazır mıyız? Vitesimiz boş. Hiç gazmaz vermiyorum bak. Allah'ım ya Rabbim maşallah ya Resulallah. Neyse motor yapıldığından beri şey yapalım. Sıfırlayalım da. 339.861 yani 340 binde motor yapıldı arabaya. Hayırlı uğurlu olsun. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Abi araba olmuş. Yani nasıl bilmiyorum, emin değilim ama bence çekişi de artmış gibi hissediyorum. Araba 10 numara olmuş. İnanılmaz iyi duruyor ya. Çok ilginç geldi. Kullanımı çok iyiydi. Hiç yani yokuşta bir hiç vites küçültmedim. Yani normalde de çok yaşamıyordum ama hızlanıyordum ben bu sefer yokuşta ya, bilmiyorum.